Ay ne bitmez 10 dakikaymış bu canım. Ayaklarım dondu vallahi.
Al bir konyak iç.
Kurda kuşa yem olacağız bu dağ başında.
Merak etme, seni yemezler, boynuzların sert gelir.
Aman bir araba! Ya durmazsa?
Davran kızım, sen yaparsın bu işi.
Hem de nasıl?
Affedersiniz.
Memnuniyetle.
Hey, gelin gelin!
Yaşa!
Sağ olun beyefendi, siz olmasanız yollarda donacaktık.
Şoför sizi aldatmış hanımefendi, otel epey uzaktadır.
Uludağ'a sık sık mı gelirsiniz?
Vakit buldukça. Uzun zamandır Avrupa'daydım. Özledim buraları. Biraz dinlenelim dedik.
İşiniz Avrupa'da mı beyefendi?
Çoğunlukla Avrupa, Amerika, Japonya.
Şu halde hanımınız sık sık yalnız kalıyor siz gezdikçe.
Evlenmeye henüz vaktimiz olmadı efendim.